İddiaya göre bu fotoğraf Kayseri'den. Kayseri'de sınırları zorlayacak bir olay yaşandı. Bu haberimizden sonra dürüm yemeyi bir kez daha düşünebilirsiniz. Akıllara durgunluk veren olay fazlasıyla da mide bulandırıcı. İddiaya göre Kayseri Tuna Caddesi'nde bulunan bir dürümcüden dürüm alan vatandaş adeta hayatının şokunu yaşadı. Aldığı et dürümün içinden salyangoz çıktı. Gördüğü manzara karşısında ne yapacağını bilemeyen vatandaş işte bu fotoğrafı paylaştı. Bunu gören diğer vatandaşların tepkisi ise dışarıdan yemek yerken bir kez daha düşünelim oldu.